Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ya Rabbi, beş bin dokuz adet hatim-i şerif okunmuş. Bu kardeşlerimiz her ne niyetle okumuşlarsa ya Rabbi niyetlerini kabul eyle. iki milyon yetmiş bin üç yüz adet salavat-ı şerife okunmuş. Cümlemizi Resulullah Efendimizin şefaatine dahil eyle ya İlahel alemin. Okunan Kur'an-ı Kerim kardeşlerimiz her niye niyetle okumuşlarsa biz de burada onların niyeti üzerine dua ediyoruz. Dergâh izzetinden kabul eyle ya Rabbi. Hasıl olan sevabı evvela Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in mübarek ruh-i şerifelerine hediye ediyoruz. Kabul eyle ya Rabbi. Özellikle ya Rabbi Hacı Baba'nın ruhuna hediye ediyoruz. Haberdar eyle ya Rabbi. Allah'ım Kur'an-ı Kerim'in onun bereketiyle bizleri affeyle.
Amin.
Bizi Kur'an-ı Kerim'i okuyanlardan eyle. Ya Rabbi bu mübarek umre yolculuğunu tamamlamanın huzuru içinde sana hamd ediyoruz. Bu mübarek kutsal topraklarda kalplerimizi temizleyip dualarımızı yükseltiyoruz. Yaptığımız ibadetlerimizi, yaptığımız tavaflarımızı samimi niyetler içerisinde gerçekleştirdiğimiz umremizi kabul buyur ya Rabbi. Ey yüceler yücesi, var ve bir olan Allah'ım, bana dua edin, duanızı kabul buyurayım buyuruyorsun. Duanız olmasa neyinize kıymet edeyim buyurdun. Bizim şu acizane, halisane, salihane duamıza icabet eyle ya Rabbi. Bize zatına kul ve kurban olanlardan eyle. Hem bizi kabul edip bizlere mağfiret eyle ya Rabbi. Allah'ım Filistin'e de yardım eyle. Gazze'ye de yardım eyle.
Amin.
Sıkıntıda olan Müslüman kardeşlerimize yardım eyle ya Rabbi.
Amin.
Küffara helak eyle ya Rabbi.
Amin.
Bu mübarek beldedeyiz. Bizlerden dua eten kardeşlerimizin de hayırlı dualarını kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Amin ya mu'in ve selamun alel murselin. Alihim velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.